Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok on sekiz Ekim iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ev mutfak gereçleri aktüel ürünler olacak bu hafta Şok'ta. İlk sırada borosilikat kahve karafı yedi yüz mililitrelik iki yüz lira. Çelik kevgir çeşitleri var, paslanmaz çelik yüz yirmi dokuz lira. Boncuk desenli cam pasta tabağı kırk lira. Tekli porselen çeşitleri de olacak, tatlı tabakları, çerezlikler, adet fiyatı yetmiş beş lira. Borosilikat tatlı kasesi üçlü yüz yirmi dokuz lira. Çok amaçlı desenli kutular var, yirmi dört litre kapasiteli iki yüz lira. Borosilikat tuzluk ikili olarak satılacak yüz dokuz lira. Rok'tan mutfak makası çeşitleri var, farklı renkleri var. Adet fiyatı elli lira. Yumurta organizeri var on beşli yüz on dokuz lira. Dörtlü sufle kabı var, sırlı toprak ürün kırk üç lira. Dondurucu saklama kabı çeşitleri de olacak, seçenekler elli lira. Sos tavası var farklı renklerde on iki santim ürünler yüz yirmi dokuz lira. Borosilikat kupalar gelecek dört yüz on cc yetmiş lira. Desenli kulplu borosilikat cam kupalar dört yüz mililitre elli lira. İnci desenli kaseler var seramik on dört santimlik elli lira. İnci desenli yemek tabağı yirmi bir santim yetmiş beş lira. Şef salata kurutucular altı litre kapasiteli altı yüz yirmi dokuz lira. Oval kahvaltılık çeşitleri dört yüz mililitrelik otuz lira. Çift cidarlı kupalar üç yüz otuz cc yüz otuz dokuz lira. İkili çift cidarlı bardak yüz otuz dokuz lira. Kaktüs, ananas, limon gibi modellerde pipetli bardak çeşitleri yirmi iki elli. İnci desenli servis tabağı çeşitleri de olacak yirmi yedi santim ürünler yüz lira. Arkadaşlar bu arada videoya beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. İnci kulplu kupalar var yetmiş beş lira. Borosilikat kupalar gelecek iki yüz cc otuz lira. Bambu tabaklı kupalar var iki yüz seksen mililitre doksan lira. Gelelim elli lira üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak kasa arkası indirimlere. Bingo çamaşır suyu var oksijenli bin sekiz yüz elli iki mililitre yüz otuz dokuz lira yerine seksen beş lira. Bir diğer elli lira üzeri alışverişlerinizde Lipton bardak poşet çay var yüzlü kutu üç yüz lira yerine yüz kırk dokuz lira. elli lira üzeri alışverişlerinizde Ülker Albeni karamelli çikolata seksen altı gram yetmiş lira yerine kırk beş lira. yirmi yirmi altı Ekim tarihleri arasında elli lira üzeri alışverişlerinizde Palmolive duş jeli çeşitleri beş yüz mililitre yüz altmış lira yerine yetmiş dokuz lira. yirmi yirmi altı Ekim tarihleri arasında elli lira üzeri alışverişlerinizde duru sıvı sabun çeşitleri üç litre üç yüz lira yerine doksan dokuz lira.
Star Wars karakterleri gelecek altı inç ürünler dört yüz lira. Puzzle çeşitleri var, bin beş yüz parça seçenekler yüz lira. Oyuncak süpürge de geliyor yüz yirmi dokuz lira. Lisanslı manyetik tablet yazı tahtası çeşitleri var yüz otuz dokuz lira. Roza ağlayan bebek otuz santim dört yüz lira. Mini pet seti de olacak sekiz dokuz parça seçenekler elli lira. Şok Market bu şekilde olacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.